Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde maliyet hesaplarının kapatılmasını, gelir tablosu hesaplarının kapatılmasını işleyeceğiz. Konuya girmeden önce size kısaca muhasebe sürecinden, muhasebe süreci döngüsünden bahsedeceğim. Muhasebe süreci mali yılın başında 1 Ocak'ta açılış bilançosu ve açılış yemeği kaydıyla başlar. Devamında dönem işlemlerinin kaydı, envanter işlemlerinin kaydı, maliyet hesaplarının kapatılması, gelir gider hesaplarının kapatılması, gelir tablosunun düzenlenmesi, kesin mizanın düzenlenmesi, kapanış bilançosu, kapanış kaydı ve yine dönem sonuna gelir ve 1 Ocağa geçer. Yeniden açılış bilançosu ve açılış kaydı, dönem içi işlemlerin kaydı diyerekten her yıl boyunca aynı aşamaları takip ederek döngüsünü tamamlar arkadaşlar. Biz bugüne kadar birinci aşamayı işledik. Açılış bilançosu ve açılış kaydı nasıl yapılır işledik. İkinci aşamayı da işledik. Dönem içi işlemlerin kaydını nasıl derseniz mal aldık, mal sattık, veresiye aldık, peşin aldık. KDV tahakkuk işlemleri yaptık. Kredi çektik, kredi ödemesi yaptık. Demirbaş aldık. İşte demirbaş sattık. Çek aldık, çek tahsil ettik, bankaya para yatırdık. Değil mi? Gibi işlemleri, yani işletmenin faaliyet konusuyla ilgili işlemleri yürütmesi için yaptığı ticari faaliyetlerin kaydını bu aşamada yaptık biz. Şuradan itibaren dönem sonuna geldik 31 Aralık'a. Çünkü envanter işlemleri 31 Aralık'ta yapılır. Envanter işlemlerini de az çok yaptık aslında. Nasıl? İşte stoklarımızın değeri düştü, karşılık ayırdık. Menkul kıymetlerimizin değeri düştü, karşılık ayırdık. Çekleri senede dönüştürdük. Banka hesabımıza faiz işledi, faiz tahakkuk kaydı yaptık gibi. Bugünse dördüncü aşama, yani maliyet hesaplarının kapatılması ve beşinci aşama gelir gider hesaplarının kapatılmasını işleyeceğiz. Maliyet hesaplarının kapatılması. Maliyet hesapları üretilecek mal ya da hizmetlerin istenilen duruma getirilinceye kadar yapılan giderlerin kaydedildiği hesaptır. Burası önemli arkadaşlar. Maliyet hesaplarına giderleri kaydediyoruz. Giderleri kaydediyoruz. Peki hesap planında 7 ile başlayan hesaptır. Kodları 7 ile başlar. İşletmelere tercih sunulmuştur burada arkadaşlar. İşletme kendi yapısına, büyüklüğüne, ihtiyacına uygun olan bu iki seçenekten, yani 7A ve 7B seçeneğinden birisini seçer ve kullanmaya başlar. Biz bu dersimizde sık kullandığımız, işlediğimiz 7B seçeneğinden bazı hesapları kapatmayı göreceğiz.
Peki dönem sonunda gelir tablosunun düzenlenebilmesi için 7 ile başlayan maliyet hesaplarının yansıtma hesapları kullanılarak 6 ile başlayan gelir tablosundaki karşılığı hesabına aktarılması gerekmektedir. Ne demek istiyorum? Şimdi yıl sonu geldiğinde benim karımı zararımı belirleyebilmem için gelir tablosu düzenlemem lazım. Gelir tablosu da 6 ile başlayan hesapları, yani 6 gelir tablosu hesaplarıdır. 6 ile başlayan hesaplar. O hesapları kullanarak düzenlenir. 6 ile başlayan hesaplarda gelir gider hesaplardır. Hem gelirler vardır hem giderler vardır. Fakat ben 6 ile başlamayan 7 ile başlayan hesaplara da gider kaydediyorum dönem içerisinde. Bu giderleri de ben gelir tablosuna aktarmam lazım. Gelir tablosuna yansıtmam lazım. Bunu yaparken de yansıtma hesaplarını kullanacağız. Peki maliyet hesapları, belli başlı maliyet hesaplarım bunlar kullandığım arkadaşlar. 750 araştırma geliştirme giderleri hesabını ben gelir tablosundaki karşılığı olan 630 araştırma geliştirme giderleri hesabına aktarmam lazım. Bu hesabı aktarırken de bana aracılık edecek hesap 751 Ar-Ge yansıtma giderleri hesabı. Bu hesap 751 nolu hesap 630 Ar-Ge hesabının açılmasını sağlarken 750 Ar-Ge hesabının da kapanmasını sağlayacak. Aynı şekilde 760 pazarlama satış dağıtım giderleri hesabımı da benim gelir tablosundaki 631 pazarlama satış dağıtım giderleri hesabına aktarmam lazım. Burada da bana aracılık edecek hesap 761 nolu hesap. 761 nolu hesap 631 nolu hesabın açılışını sağlarken 760'ın da kapanmasını sağlayacak. Aynı şekilde 770 genel yönetim giderlerini de benim gelir tablosundaki karşılığı hesap olan 632'ye aktarmam lazım. Bunu aktarırken de 771 yansıtma giderleri hesabını kullanacağım. 780'i de 660'a aktarırken 781 nolu hesabı kullanacağım arkadaşlar. Peki bu olayı şu tablo üzerinde biraz daha irdeleyelim arkadaşlar. Şimdi benim maliyet hesaplarım bunlar. Yansıtma giderleri hesaplarım bunlar. Gelir tablo hesaplarım da bunlar. Şimdi dönem içerisinde yaptığım giderleri kaydettiğim hesaplardan dönem sonunda ben bu hesapları kapatıp gelir tablosuna aktarmam lazım. Yani 750 nolu hesabı kapatıp, yani alacağına yazıp bunun yerine gelir tablosundaki 630 nolu hesabı açmam lazım. Yani 750'yi 630'a devretmem lazım. 760'ı da gelir tablosuna aktarabilmem için, yani pazarlama satış dağıtım giderini gelir tablosunda gösterebilmem için bu hesaptaki rakamı da 631 nolu hesaba aktarmam lazım. 770'i de 632'ye aktarmam lazım. Peki bunları yaparken ne yapacağım?
750'nin kapanması lazım. Yani 750'yi ben 630'a devretmem lazım. Yani 630 araştırma geliştirme giderleri hesabının açılması lazım. Peki bu açılırken de bana yardımcı olacak, aracılık edecek hesap yansıtma hesabım. Bu hesabın borcuna yazdım. Karşılığı hesapta 751'in alacağına yazdım. Bu aşamadan sonra 751 630'unun açılmasını sağladı. 751 750'nin kapanmasını sağlayacak. Nasıl? Burada 750'nin 751'in borcuna yazacağım. Karşılığındaki hesapta 750'nin alacağına yazacağım. Kapatmış oldum. Aynı şekilde 760'ı 631'e devretmem lazım borcuna. Bu hesabın borcuna yazarken bana aracılık eden hesap, yani karşılığı hesap 761 nolu hesap. Bu aşamadan sonra da 761'in borcuna 760'ın alacağına yazıyorum. 760'da kapatmış oldum. Yani 761 nolu hesabı kullanarak 631'i açtım, 760'ı kapattım. Aynı şekilde 770'in de 632'ye devredilmesi lazım. Bu hesabın borcuna yazdım. Karşılığı hesapta 771. Bu aşamadan sonra da 771'in borcuna 770'in alacağına yazıyorum ve kapatıyorum. Aynı işlemleri 780'e ve 660'a da uyguluyorum. Ve bu şekilde ben maliyet hesaplarımı yansıtma hesapları kullanarak kapattım. Gelir tablosundaki ilgili gider hesaplarını aktardım. Örnek, dönem sonu itibariyle maliyet hesaplarının defteri kebir görünümü aşağıdaki gibidir. 750'nin borcuna 5000, 760'ın borcuna 10.000, 770'in borcuna 8000, 780'in borcuna 15.000. Şimdi 750'nin kapanması lazım. 750'nin gelir tablosundaki karşılığı hesap 630'du. Bu hesabın borcunu yazıyordum hatırlarsanız bir önceki slaytta. Bana aracılık eden hesapta 751 Ar-Ge yansıtma hesabıydı. Alacağına yazdım. Defteri kebirlerimi açtım. 760'ın kapanması lazım. 760'ın kapanması için de gelir tablosundaki karşılık hesabı 631 pazarlama satış dağıtım giderleri hesabıydı. Bunu oluştururken de bana aracılık eden hesap 761 nolu hesaptı. Bundan da defteri kebirini açtım. Aynı şekilde 770'i 632'ye devrettim. Yansıtma gider hesabını kullandım. Alacağına yazdım. 780'i de 660'a devrettim. 781 finansman giderleri hesabı yansıtma hesabını kullandım. Şimdi bu aşamadan sonra artık 606'lı hesapları açtım. Şimdi aracılık eden hesaplarla, yani yansıtma giderleri hesaplarıyla maliyet hesaplarımı kapatacağım ben. Yani 750'nin alacağına yazacağım. 751'in borcuna yazacağım. Kapandı. Aynı şekilde 760'ın alacağına yazacağım. 761'in de borcuna yazacağım. Aynı şekilde 770'in alacağına yazacağım. 771'in borcuna yazacağım. Aynı şekilde 781'in borcuna 780'in alacağına yazarak maliyet hesaplarımı ben kapatarak gelir tablosu hesaplarına aktarmış oldum.
Evet. Gelir tablosu hesaplarının kapatılması. Bir önceki slaytta ne yaptım ben? 7 ile başlayan giderleri, yani maliyet hesaplarına kaydettiğim giderleri 6 ile başlayan gelir tablosu hesaplarına aktardım. Şimdi de 6 ile başlayan gelir tablosu hesaplarının kapatılmasını yapacağım. Peki, gelir tablosu işletmelerin belli bir dönemde elde ettiği gelirler ile aynı dönemde yaptığı giderleri bir arada toplayıp karşılaştırarak kar veya zararını hesaplamaya yarayan mali tablodur. Hesap planında 6 ile başlayan hesaplardır. Gelir hesapları ve gider hesaplarından oluşur. Hesap planında yanında eksi olanlar gider hesabıdır. İşaret olmayanlar da gelir hesabıdır. 5 aşama takip edeceğiz. Bunlardan 4'ü gelir ve gider hesaplarının kapatılmasıyla ilgili. 5. aşamada verginin mahsubuyla ilgili arkadaşlar. Peki gelir ve gider hesaplarını 690 dönem kar veya zararı hesabına devrederek kapatacağız. Şimdi bir önceki slaytta bahsettim. Yanında eksi olanlar gider hesaplarıydı. Herhangi bir işaret olmayanlar da gelir hesaplarıydı. Yani maviler gider, kırmızılar gelir. Peki gider hesaplarını ayrı kapatacağım. Gelir hesaplarını ayrı kapatacağım arkadaşlar. Peki bunun kapanması için borcuna alacağına gelmesi lazım. 610 kapanması için alacağına gelmesi lazım. Alacağına yazdık. 610 satıştan iadeler hesabının alacağına yazdım. 611'in kapanması için yine alacağına gelmesi lazım. 611 satış iskontolarının alacağına yazdım 10.000 lira. Yine aynı şekilde 621'in kapanması için alacağına yazdım. 631'in kapanması için alacağına yazdım. 632'nin kapanması için alacağına yazdım. 654 karşılık giderleri hesabının kapanması için alacağına yazdım. Ben bu giderleri nereye devrettim arkadaşlar? 690 dönem kar veya zarar hesabının borcuna devrettim. Şimdi gelirleri kapatacağım. Gelirleri kapatacağım. 600 yurt içi satışlar hesabının kapanması için borcuna yazıyorum. 642 faiz gelirlerinin kapanması için borcuna yazıyorum. 644'ün kapanması için borcuna yazıyorum. 645'in kapanması için borcuna, 49'un borcuna ve 679'un borcuna yazıyorum. Bu hesaplarda nereye atıyorum arkadaşlar? 690 dönem kar veya zarar hesabının alacağına yazıyorum. Toplam 148 bin lira. Şimdi gelir tablosundaki bu hesapları kapattım. Bu hesapların hepsini tek çatı halinde 690'da topladım. 690'ın alacağında bildiğiniz gibi gelirleri topladım. 148 bin lira gelir varmış. Borcunda da giderleri topladım. 47 bin lira gider varmış.
İkinci aşamada brüt kar üzerinden verginin hesaplanarak karşılık hesabı aracılığıyla gelir tablosuna aktarılması yapılır. Şimdi ben biliyorum ki 690'da tek çatı halinde gelir ve giderleri topladım. Burada kullanacağım vergi oranları 2020 yılı için kurumlar vergisi oranı %22, gelir vergisi oranı %15 arkadaşlar. Şimdi gelirlerden giderleri çıkarıyorum ve brüt karımı buluyorum. Eğer gelirim çoksa giderimden kardır. Tam tersi ise zarardır. Burada bakıyorum gelirlerim giderlerimden çok. Karım 101.000 lira çıkıyor. Bu aynı zamanda benim brüt karımdır. Aynı zamanda kurumlar vergisi matrahımdır. Matrah neydi? Üzerinden vergi hesaplanacak tutar demekti, değil mi? Peki vergimizi hesaplayalım. 101.000'in %22'si 22.220 lira yapar arkadaşlar. Bu benim vergim. Peki net karım ne olur o zaman? Brüt karım 101.000'di. 22.220'si vergi ise 78.780 lira kardır. Peki karımı vergime ayıklamış oldum farkındaysanız. Bu vergim, bu da karım. Ne yapacaktık burada? Verginin hesaplanarak karşılık hesabı aracılığıyla gelir tablosuna aktarılması yapılacak. Yani aynı zamanda bilançoya da aktarılması yapılacak burada arkadaşlar. Nasıl? Vergim ne kadar? 22.220 lira. 370 dönem karı vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılığı hesabının alacağına yazarak bilançoya aktarmış oldum vergiyi şu anda arkadaşlar. Bu bir kaynak hesabı. İlk kayıt ve artışlar alacağına yazılır. Karşılığındaki hesapsa 691 dönem karı vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılıkları hesabı 22.220. Bunu da borcuna yazdım. Ben bu kaydı yaparak ne yapmış oldum? Vergiyi hem gelir tablosuna aktarmış oldum bu hesabı kullanarak hem de bilançoda gösterilmesini sağlamış oldum arkadaşlar. Evet, defteri kebirlerim bu şekilde. Şimdi bu 370 nolu hesaba bir parantez açmak istiyorum. İlerleyen aşamada bunu bir daha kullanacağız biz arkadaşlar. Şimdi burada geçici vergi olayından bahsetmek istiyorum biraz. Bildiğiniz gibi vergi kanunu çerçevesinde devlet verginin enflasyon karşısında erimesini engellemek için mali dönemi 3'er aylık dönemlere bölmüş ve her 3 ayın sonunda bizden toplamda ödeyeceğimiz vergiyi her 3 ayın sonunda parça parça belli oranlarda tahsil ediyor arkadaşlar. Yıl sonu geldiğinde de toplam kar üzerinden genel vergimizi hesaplıyoruz. Dönem içerisinde ödediğimiz o peşin ödenen vergilerle karşılaştırıyoruz. İşte eğer çok vergi ödemişsek bir sonraki yıla devrediyor. Eğer az ödemişsek aradaki farkı yine devlete ödüyoruz. İşte 370'i ben geçici vergi aşamasında bir daha kullanacağım. Bunu unutmayalım arkadaşlar.
Üçüncü aşama, karın bilançoya aktarımı. Bilanço hesabına aktarımı. Burada arkadaşlar ilk yapacağımız iş 690 nolu hesabı artık kapatacağım. Bu hesabın kapanması için borç alacağına eşit olması lazım. Borcuna 101.000 lira yazacağım. 690 dönem kar ve zarar hesabı borcuna 101.000 lira yazdım. Karşılığında şimdi bu 101.000 liranın ben biliyorum ki 22.220 lirası ne? Vergi. Kalan 78.780 lirası da kar değil mi? Burada 691'in kapanması lazım arkadaşlar. Alacağına yazdım 22.220 lira. Geriye kalan karın da 692 dönem net karı ve zarar hesabını alacağına yazıyorum. Yani 690'ı kapatırken buradaki 101.000 liranın 22.220 lirasını bir önceki sayfada hesaplamıştık. Vergiydi. 78.780 lirası da kardı. Karı ben 692 nolu hesaba aktarıyorum. Defteri kevirim de açıldı. İkinci aşamada da 692 yani gelir tablosu hesabından karı 590 ile başlayan bilanço hesabına aktarıyorum arkadaşlar. Yani az önce ne yaptık? Verginin bilançoda görülmesini sağladık. 370'e devrettik. Şimdi 692'den de karı 590'a devredeceğim. 692'nin kapanması lazım, borcuna yazdım. 590 dönem net karını da alacağına yazdım. Dördüncü aşamamız az önce bahsettiğim konuya geldik arkadaşlar. Dönem içinde peşin ödenen ve 193 peşin ödenen vergi ve fonlar hesabında biriken tutar 371 dönem karının peşin ödenen vergi ve diğer yasal yükümlülükleri hesabına aktarımı yapılacak bu aşamada arkadaşlar. Yani ben dönem içerisinde 15.000 lira geçici vergi ödemişim. Şimdi bunu bu hesaptan alacağım. 371'e devredeceğim. 193'ün alacağına yazdım 15.000 lira. 371 dönem karının peşin ödenen vergi ve diğer yükümlülükler hesabının da borcuna yazdım. Burada amacım ne? Bir sonraki aşamada 370'i 371'i karşılaştırarak mahsuplaşmasını sağlamak arkadaşlar. Bu aşamadan sonra artık gelir tablosu düzenlenebilir arkadaşlar. Ve son aşamam. Artık 31 Aralık bitti. Yeni döneme geçtik. İşte yine açılış bilançosu falan onlar yapıldı. Süreç devam ediyor ve vergi ödeme zamanımız geldi. Vergi ödeme zamanında bu iki hesabı karşılaştırıyorum. Bu yılın sonunda elde ettiğim kardan hesapladığım genel vergim. Bu ise hani dönemlere ayırarak peşin ödediğim 193 nolu hesaba aktardığım vergim. Bakıyorum 22.000 lira vergi ödemem lazımken benim 15.000 lirasını geçici vergi olarak ödemişim. Şimdi ne yapacağım? 370 nolu hesabı bir kere kapatacağım. Borcuna yazdım.
371'de kapatacağım. Alacağına yazdım arkadaşlar. Şimdi ben toplam bu yıl için 22.220 lira vergi ödemem lazım. Ama dönem içerisinde geçici vergi adı altında 15.000 lira ödemişim. Aradaki kalan farkı da 360 ödenecek vergi ve fonlar hesabının alacağına yazıyorum 7220 lira. Daha sonra <clears throat> bu hesabı da arkadaşlar ödeyerek kapatacağım. Dersimiz bitmiştir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.